Selam arkadaşlar, bugün bir duyuru yapacağım. Yanlış yere girdim. Hemen Google'a şunun örümcek zambağı diye bir çiçek var. Bunun anlamlarının hepsi çok kötü biliyorum. Ama korkmayın. Ay bir dakika, bir şey oldu. Şöyle fotoğrafları var. Neyi temsil edermiş? Ölüler bir sonra karnas yollarına yol gösterdiğine inanılırmış. Ama Spider Lily yani örümcek zambağının mavisi mavi rengi yazayım. Mavi rengi. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Muzanın örümcek hastalığının bir dakika, hastalığını tedavi eden doktor tarafından yaratılan bir ilaç için önemli bir temel malzemedir. 20 yaşına gelmeden önce onu öldüreceği söylenir. O. Iris diye bir şey var ama şey. Arkadaşlar ölüm zambağı değil o. Şurada bir şey buldum. Örümcek zambağının mavi rengi. Evet arkadaşlar, bu iyiyi temsil ediyor söyleyeyim. Kırmızı değil, mavisi iyi temsil ediyor, iyiyi. Bakın şu mesela. Başka var mı? Dur, yanlış yere açtım. Bu iyi anlama geliyormuş. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, yani korkmanıza gerek yok, bir şey olmaz. O bölgede bulunanlar kötü bir şey oluyormuş. Kırmızı ama mavi de iyileşiyormuş. Bye. Seviyorum, kendinize dikkat edin. Reklam girdi.